Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Bütün çiftlerin, bütün evlilerin Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Önemli olan aslında sadece bugün kutlamak değil arkadaşlar. Her gün iyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın, varlığına bin şükürler olsun dedirtebiliyor musun? Önemli olan sevgiline bu. Evet, bunu dedirtemedim. 12 ay boyunca kan kusturdum. Bugün Sevgililer Günü'nü kutladım. Çok da bir ehemmiyeti yok. O yüzden aslında gerçekten anlayabildiğin, dinleyebildiğin kadar sevgilisin. Onu yeşertebildiğin kadar, hayatına huzur ve kolaylık kattığın kadar sen onun sevgilisisin. Ve o kadar kıymetlisin. Yani hep diyorum ya, alma verme dengesi. Ne kadar mutluluk veriyorsun, onun hayatına ne kadar huzur veriyorsun, ondan ne kadar mutluluk ve huzur alıyorsun. Bunları becerebildiğin sürece o senin 12 ay boyunca aşkın, sevgilin. Tabii ki ritüellerimiz önemli. Sevgililer günü tabii ki kıymetli, güzel şeyler yapmak, önemsemek, kıymetli hissettirmek. Evet, hepinizin sevgililer günü kutlu olsun. Ama sadece bugün için değil, 12 ay için çalışacağız arkadaşlar. Kadınlarımızı, adamlarımızı, heriflerimizi mutlu edeceğiz ki biz mutlu olalım, çoğalalım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgililer gününüzü kutluyorum.